Her zaman en uslu,
En çalışkan olacağıma,
en çalışkan olacağım, çok temiz, düzenli,
çok temiz, düzenli, dikkatli olacağıma,
dikkatli olacağıma,
her alanda
her alanda
üstün başarı göstereceğime,
üstün başarı göstereceğime,
yap dediğinizi
yap dediğinizi yapacağıma,
yapacağıma, yapma dediğinizi
yapma dediğinizi
yapmayacağıma
yapmayacağıma Söz veriyorum.
söz veriyorum. Desem de inanmayın.
Desem de inanmayın.
Çünkü ben henüz çocuğum.
Çünkü ben Henüz çocuğum.
Ama endişelenmeyin.
Ama endişelenmeyin.
Sizden aldıklarımla
Sizden aldıklarımla
size benzeyen
size benzeyen
bir yetişkin olacağım.
Bir yetişkin olacağım.
Özgür ama duyarlı,
Özgür ama duyarlı, kendisini
kendisini ve çevresini seven
ve çevresini seven mutlu bir
mutlu bir insan olmak istiyorum.
İnsan olmak istiyorum.
Kendime,
Kendime,
aileme ve ülkeme karşı
aileme ve ülkeme karşı
sorumluluklarımı
sorumluluklarımı
yerine getireceğime
yerine getireceğime
söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Şimdi başlatabilirsin. Ondan geriye sayalım hadi.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki,
Evet, fırlatabilirsiniz. Fırlat. Fırlat.
Yapma.
Havaya at. Havaya at onu. Fırlat. Evet, çok güzel. Evet, dans edelim şimdi. Dans edebilirsiniz.
Bitch better have my money. Y'all just tell me what enough. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want it. Ballin' bigger than LeBron. Bitch better have my money. Who y'all think y'all frontin' on? Like that, that, that. You a thirteen and it's all on me, nigga.
Saçını
You just bought a shot. Kamikaze if you think that you gon' knock me off the top.
Saçını düzeltiyor.
You might in the backseat of my brand new foreign car. Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like that, that, that.
Pay me what you want. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Bitch better have my money.
Tanem saçını düzelt.
Bitch better have my money. Pay me what you want.
Saçına bak ya. Bozuk.